Döngüsel ekonomi e, çalıştayımızla ilgili girişte Meclis Başkanımızla paylaştığımızda ben Meclis Başkanımız Celal Koloğlu'na teşekkür ediyorum. Bize gerekli desteği ve katkıyı vereceğini ve o günde onurlandıracağını ifade etmişti. Demin paylaşmayı unuttuğum için kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. İkincisi, tabii Ağustos ayı bizim için çok önemli ay. Yani askeri ve siyasi zaferleri ekonomik zaferlerle taçlandırmayı sürdürmediğimiz takdirde ülkemizin mirasçısı, nöbetçisi ve geleceğinin teminatı olamayız. Ekonomik zaferler de doğal olarak iş insanları ve sanayiciler tarafından yapılır. Bu nedenle hepimizin görevli olduğunu biliyoruz. Önümüzde doksan dokuzuncu yılını kutlayacağımız otuz Ağustos Zafer Bayramımızı coşkuyla Ankara Sanayi Odası ve Ankara Sanayi Odası ikinci. üçüncü Organize Sanayi Bölgesi olarak çeşitli etkinliklerle kutlamamızı öneriyorum. Teşekkür ederim.